Arkadaşlar iyi günler. Geçen videomuzda, daha doğrusu kuraklıkla ilgili olan geçenki videomuzda şehirde tavuk beslemenin öneminden ve ortaya çıkartılacak olan kuraklıktan söz etmiştim. Bu bölümde kuraklığı kimler çıkaracak, çıkarma nedenleri nedir, bunları anlatacağım. Dünyayı şu anda aslında iki güç yönetiyor. Daha doğrusu güçler. Bir tanesi devletler, diğeri ise uluslararası dev şirketler. Bu dev şirketler paranın, sermayenin sahibi. Tüm borsalar, sanayi kuruluşların büyükleri, enerji sektörü, ilaç sektörü ve teknoloji, yüksek teknoloji sektörü, silah sektörü çoğunlukla bunların elinde. Bunların tarihi çok eskiye dayanıyor. Kur'an-ı Kerim'de aslında bunlardan söz ediliyor. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de söz edilen firavunlar. Ama benim yaptığım araştırmalar ve düşündüğüme göre Kur'an-ı Kerim'deki firavunlar kesinlikle Mısır firavunları değil. Bunlar <clears throat> insanlığı köleleştirmek için çalışan, insanları sömüren ve en büyük silahları, ki ben ona şöyle diyorum, şeytanın en büyük icadı para. Bunların en büyük silahı faizcilik, tefecilik, para. Şu anda dünyada dolara hükmeden, doları yönlendiren, doların sahibi olan kişiler bunlar. Bunların tarihine biraz göz atalım isterseniz, tam olarak anlayabilmek için. Bunların geçmişi çok çok eskilere dayanıyor. Babil'e sürgün edilen Yahudilerden bu zamana, daha öncesine geliyor aslında ama şöyle bir şey var. Yahudiler deyince de yine yanlış anlamayın. Aslında bunlar Yahudileri de içine sızmış, Yahudileri de kullanan hani elit derler ya, seçkin. Seçkin Yahudiler olarak geçiyor. Avam Yahudiler başka. Yani bunlar aslında Yahudi de değil. Bunlar kendilerini tanrı sanan, tanrıcılık oynayan insanlar. İpek yolu ticaretinde daha önce bunu ben birkaç yerde yazdım, Soğutları. Soğutlar aslında bu sözünü ettiğimiz kişiler. Çin'den ipek ticaretini yapıyorlar. Çin'de ipeği ürettiriyorlar. Türkler bu ipek yolunu koruyor. Eskiden Taşkent ve Buhara bunların finans merkezi idi.
Ve buradan yönlendirip Arap ülkelerine, işte kuzeye, Avrupa ülkelerine bu ipek gönderiliyordu. Geçmişte ipek günümüzde dolar neyse oydu. Ona bir değer atfedilmişti. O değer üzerinden bu ticaret yapılıyordu. Günümüzde dolar ipeğin yerini almış durumda. Dünya ticaretinin damarlarında dolaşan kan dolar. İşte yaşadığımız ve yaşayacağımız bütün şeylerin de sebebi aslında bu. Çünkü bu sistemi artık değiştirmek istiyorlar. Nedeni de şu, daha hükmedilebilir, teknolojinin gelişmesiyle beraber daha hükmedilebilir, daha insanları baskı altına alabilecek, köleleştirebilecek yeni bir sisteme geçmek istiyorlar. Bu sistemde kripto para sistemi. Bugün kripto para sistemi ile artık kağıt paralar ortadan kalkacak. Bu olduğunda ne olacak? Örneğin ben çocuğuma harçlık veriyorum ya. Artık kripto parayla onun benim karttan, benim hesaptan onun hesabına para tanımlanacak. Ama bu havale için para alınacak benden. Ya da herhangi birisine bir günlük bir iş yaptıracağım. Bana yardım etmesini istedim. Diyelim ki cevizlerin dibini çapalatacağım. Bir gün bana yardım et dedim. İşte bir para vereceğim buna. Bu para için bile havale ücreti alacaklar benden. Yine faiz haram diye, bankacılık sistemi haram diye ki doğrudur aslında. Baktığımızda para yatırmayan insanlar var bankalara ya da bankalarla çalışmak istemeyen insanlar var. Bu insanlar artık sistem dışı kalacak ve zamanla mecburen onlar da bunlarla çalışmak zorunda kalacak. Çünkü isteyin ya da istemeyin herkesin parası bir banka hesabında olmuş olacak. Ama bu sanal bir hesap. Yani şimdi elimizde tutabildiğimiz bir para, bir şey var ama o zaman geldi böyle bir şey de olmayacak. Her şey sanal olacak. Bankalar artık bizim bütün birikimimize hükmeder duruma gelecekler. Bunlar tabii yakın zamanda olacaklar. Ve zamanla ilerledikçe daha başka şeyler de olacak. Daha bizim istemediğimiz şeyleri planlıyorlar. Örneğin bunların denemelerini Çin'de, Kore'de yapıyorlar. İnsanlara puan verecekler. Vatandaşlık puanı. Diyelim ki siz kötü şeyler yaptınız. Hatta yani her taraf kameralarla, yüzlerce, binlerce, milyonlarca kamerayla her taraf izlenecek. Siz eğer kötü davranışlarda bulunursanız ya da sistemin dayattığı doğru olsun ya da yanlış olsun şeyler yaparsanız size ceza verecekler. Kartınızı, paranızı, bankadaki paranızı kullanamayacaksınız. Dersiniz ki ya ben yine de karşı gelirim.
O ben giderim arkadaşımdan birinden ekmeğimi alırım, onlardan şey yaparım falan. <clears throat> Devamlı takip edileceksiniz. Zaten cep telefonu şu anda GPS üzerinden devamlı takip ediliyoruz, dinleniyoruz. Sizin temas kurduğunuz insanlara da ceza verecekler. Yani dünya bir açık hava hapishanesine dönüşecek. Yine Hollanda'da, Danimarka'da erkek erkekle, kadın kadınla evlenebiliyor. Hatta köpekle bile evlenebiliyorsunuz. Ama çocuğunuza bir tokat vursanız, haklı bile olsanız ya da çocuğunuz, insan kendi çocuğuna tabii ki hoş bir şey değil ama sinirlendiniz, kızdınız, vurdunuz. Ki bunun örneklerini biz duyuyoruz arkadaşlarımızdan. 10 yaşında çocuk sigara içiyor. Sigaradan ailesi vazgeçiremiyor. Çocuğa bir tokat dahi vuramıyorlar. Yani 10 yaşındaki çocuğun sigara içmesi serbest ama sizin ona herhangi bir bağırma, çağırma, tokat atmanız yasak. Eğer ki kameralarla ya da birinin şikayetiyle tespit edilirse bunun sonu çocuğu sizden almasına kadar gidiyor. Ve bu çocuğu alıyorlar sizden. Ne anasının, ne babasının, ne çocuğun rızası yokken bu çocuk sizden alınıyor ve iki tane birbiriyle evlenmiş erkeğe verilebiliyor. Bunların örnekleri var. Bütün bunları niye yapıyorlar peki? Kur'an-ı Kerim'de açıklanmış. Diyor ki firavunlar için. Mısır firavunlardan söz etmiyoruz bakın. Bu firavunlar her zaman vardı. Hala da varlar yani. Şu anda dünyaya bütün bunları, korona kötülüğünü vesaire yapanlar bu firavunlar. Diyor ki onlar iş başına geçtiğinde ekinleri ve nesilleri yok etmek için çalışırlar. Baktığımız zaman GDO'lu besinler, hibrit bitkiler, yani tohumu siz atıyorsunuz, tarladan bitki çıkıyor ama ondan aldığınız tohum yeniden çimlense bile ürün vermiyor ya da çimlenmiyor. Onlara tohum olarak mecbur kalıyorsunuz ve yerli atalık tohumlar giderek yok oldu bu yolla. Nesilleri yok ediyorlar, hayvan neslini yok ediyorlar. Sadece hayvan nesli olarak da düşünmeyin, insanın nesillerini de yok ediyorlar. Mesela bir dönem doğmuş olan insanlar ahlaki olarak kaybolmuş durumda. Bugünkü ahlaki çöküntüyü bir düşünün. Kaybolmuş bir nesil değil mi bunlar? Bugünkü yaşanan olayları, insanların psikolojik olarak ne kadar bunalımda olduğunu şehirlerde, ne kadar sıkıştığını bir düşünün. Bütün bunları yapıyorlar çünkü amaçları tüm insanlığı köleleştirmek. Zaten kutsal kitaplarında, Tevrat'ta bu geçiyor. Diyor ki Mısırlıları, komşularınızı köleleştirin. Onların erkek çocuklarını öldürün, işte kız çocuklarını köle yapın. Ama kesinlikle diyor birbirinize, yani Yahudilere dokunmayın. Ama bunlar aslında yine tekrarlıyorum, Yahudileri de kullanıyor bunlar. Aslında kendileri Yahudi de değiller. Aslında herhangi bir dine inanmıyorlar. Kendilerini Tanrı sanıyor bunlar.
Ve bugün gelecekte yapacakları plan şu: kıtlık çıkarmak. Bu kıtlığı çıkarmak için harp silahını kullanacaklar. Bunun için çalışmaları geçen yıl denemeleri yaptılar. Hatırlayın, Mayıs ayında 40 derece sıcakları gördük. Ekinler neredeyse kavruluyordu. Mayıs ayının sonunda Sibirya'da 33 derece sıcaklık ölçüldü bir ara. Düşünün ki o dönem Türkiye 20 derece, 27 derece, Kuzey Afrika'da 31-32 dereceleri görüyordu. Nasıl olur da Sibirya Kuzey Afrika'dan sıcak olur? Haziran ayında İstanbul'da kasırga oldu ve Amerika'da Denver eyaletinde Eylül ayında, yani yazdan sonbahara geçerken, tam sonbaharda değil iyice düşünün yani. Bugün 33 derece sıcaklık varken ertesi gün 5 santim kar yağdı. Yani hedefleri bunların bir kıtlık çıkarmak, yine ekinleri ve nesneleri yok etmek için. Yine çeşitli dergilerde, Time dergisi olsun, The Economist olsun, çeşitli dergilerde bunların sinyallerini veriyorlar. Daha önce de anlattığım gibi bunlar aslında sinyal değil. İnsanların bunların normal bir süreç olduğunu sanması, bu durumu kabullenmesi, kanıksaması, isyan çıkarmaması, sorunlar çıkarmaması için yapılıyor bunlar. Yani biz yıllardan beri şu yalanı, şu hikayeyi dinledik. İşte küresel ısınma şöyle olacak, böyle olacak, küresel ısınma, kıtlık olacak, kıtlık olacak. Hep bunlarla büyüdük adeta biz. Ben 82 doğumluyum, adeta bunlarla büyüdük. Ve bugün bu olduğu zaman biz demeyeceğiz ki ya bu Allah tarafından gelmedi, bu insan yapımı, bu işte bir iş var demeyeceğiz. Çünkü bu halüsinasyona inandırıldık. Buna benzer o kadar çok halüsinasyonlar, o kadar çok yalanlar var ki inandırıldığımız. Yani saatlerce program yapmak gerekir bunlar için. Dediğim gibi önümüzde zorlu bir süreç var. Rusya ve Ukrayna'ya özellikle ben bu iklim saldırısının olmasını bekliyorum. Çünkü en çok arpa, buğday gibi şeyleri yetiştirip de ihraç eden ülkeler bunlar. Zaten bunlar da 6 aydan beri bunu bildikleri için 6 aydan beri yurt dışına şey satışı yasak. Arpa, buğday benzeri şeyler satışı yasak. Ve bizim Türk devleti de bunların ithalinde gümrük vergisi sıfır yaptı. Yani gidin nereden bulursanız bulun, getirin, alın. Hiç vergi almayacağım. Yeter ki alıp gelin dedi. Ama üretim konusunda desteklemeler herkesin bildiği gibi yeterli değil. Ama siz kendiniz bir şekilde buğday alıp biriktirin, bir şeyler ekin ve şehirde de olsanız bir şeyleri yetiştirmeye çalışın. Geçen bölümde tavuk yetiştirmeyi önermiştim. Bu tavuklara örneğin mutfak artıklarınızı bir parçalayıcıdan geçirip, blenderdan yani, bunları lapa haline getirip tavuklara verdiğinizde yemeyecekleri bir şey yok.
Bunun yanı sıra Gürkan Yeniçeri var. Bunu YouTube'dan ya da Google'dan aratıp bulabilirsiniz. Onun uygulamaya çalıştığı bir düzen var. Örümcek düzen diye. Bir tankta balık yetiştiriyor. Balıklar suya amonyak salıyor. Amonyak azotun bir önceki hali diyeyim ben size. O amonyağı bakteriler toprakta azota çeviriyor. Bitkiler için gerekli olan. Bu tanktaki suyu da işte yağmur suyundan, mesela terasınıza kuruyorsunuz bu sistemi. Çok büyük olmasına gerek yok bu sistemin. Şeyler var, tablolar var. Bitkilerin yetiştiği. Buraya akvaryumdaki suyu veriyorsunuz. Bitkiler yetişiyor. Süzülen su tekrar geri akvaryuma geliyor. Birbirini destekleyen bir sistem. İmkanı olanlar bunu yapabilir. Su israfının önüne geçen bir sistem. Aynı zamanda doğal bitki yetiştirebiliyorsunuz. Tabii bunu araştırıp iyice öğrenmeniz gerekiyor. Ayrıntısı çok fazla. Size bu bölümde bunu önerebilirim. Videoyu sonlandırırken şunu söylemek istiyorum ben size. Asla korkmayın, cesur olun. Yapabileceğiniz şeyler var. Bunlar planlıyorlar tamam ama planladıkları her şeyi gerçekleştirebiliyor diye bir şey yok. Bunlar böyle yapacak, ne yapacağız ahbap şeyine kapılmayın, algısına kapılmayın. Çünkü bunlar medyayı ele geçirmiş durumda. Zaten medyanın kelime anlamı büyücü demek. İnsanları büyülemeye çalışıyorlar. O televizyonlara çıkan, YouTube'da, internette, orada burada izlediğiniz işte şöyle olacak, böyle olacak, kehanetlerde bulunan, komplo teorilerini anlatan ve doğruda çıkan insanlara çok da kanmayın. Ne kadar güzel hoş konuşsalar da aslında onlar da düzenin bir parçası, isteyerek ya da istemeyerek, orasını bilemeyiz elbette ki. Onlar da düzenin bir parçası haline geliyor. İnsanlara korku salıyorlar, çaresizlik hissedip biz ne yapabiliriz deyip kaderine razı olmasını istiyorlar insanların. Öyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki Allah iyilerle beraberdir. Siz iyi olanı, doğru olanı yapın. Umutsuzluğa kapılıp da öyle boş boş, çaresizce beklemeyin. Bir şeyler yapmaya çalışın, üretmeye çalışın, düşünün, araştırın. Hepinize iyi günler diliyorum.